Başlangıç noktasındayız. Bindik, koltuk, kemer, ayna hallettik. El freni indirdik, vitesi aldık. Marş aldık. Kalkış sinyali vereceğiz. Arkamızı kontrol ederek çıkıyoruz. Müsaitliği yakalayınca orta şeritten devam ediyoruz. 20'nin üstünde 2 aldık. Burada kasis levhasını gördük. Yavaşladık. Sakince kasisten geçip önce şehir içi olan tura başladık. Işıklara kadar sağda kalarak devam ediyoruz. Burada artık sinyalimizi açtık. Sağa döneceğiz bu ışıklardan. Kırmızı olduğunda Y geçidini ezmeden yavaşça duruyoruz. Sağ dönüş oku yanıp yanıp sönerse aynen sinyalimiz gibi ikisini eşleştirip gidebiliriz. Trafik ışıkları yeşil olduğunda herkes için geçiş serbesttir. Şimdi sağa döndük. Sağ dönüşümüzü tamamladık. Sola sinyalimizi açtık. Bu ada etrafından sola döneceğiz. Arkamız serbest. Buradan sola kıvrıldık. Sol şeritte kalıyoruz. Tam çarşının civcivli olduğu bir zaman.
Pazar var ya hocam.
Olabilir. Aa evet, artık burada cumartesi pazarı. Aynen kasislerden sakince geçerek, önümüze atlayanlara dikkat ederek şeridimizde devam ediyoruz. Işıklara kadar gideceğiz. Yayalara izin verdik. Bu ışıklardan sağa döneceğiz. Sinyalimizi açtık. Yavaş yavaş şeridimize oturuyoruz. Işık yeşil. Yaya ışığımız kapanmış. Buradan kendi şeridimize dönüyoruz.
Aynen yolumuzda gidiyoruz. Evet, bizim şeritten geliyordu. Şimdi şeridine girdi. Okulun önünde iki kasis var. Yaya geçitleri temiz. Evet, teyze çıktı. Diyor, biz gidiyoruz. Aynen yolumuzdayız. Şimdi bir kasis levhası daha gördük. Öndeki araba frene basınca biz de frene dokunuyoruz. Sakince kasisten geçtik. Şeridimizde gidiyoruz. <clears throat> Işıklara kadar devam edeceğiz. Bu ışıklardan da sağa dönüyoruz. Yaklaşınca sinyalimizi açtık. Hafiften sağ şeride giriyoruz. Şu anda ışıklar kırmızı. Yavaşça durduk. Işığımızı bekliyoruz. Vitesimiz 1'de, sinyalimiz açık. Bu yeşilden kalkar kalkmaz yine orada bir tane yaya ışığımız var. Ona dikkat edeceğiz. Yanmadı. Şimdi yeşil. Kalktık. Sakince gidiyoruz. Buradan dar bir dönüş. Yaya ışığımız açık. Kapandı. Şimdi gidebiliriz. Sağdakiler geçiyor. Şimdi bizim ışığımız yanacak. Buradaki kasisten yavaşça geçip oradaki yeşili yakalayabiliriz gibi.
Geçiyoruz. Buradan direkt düz. Solda kalacağız.
Hmm, okey.
Arkamız temiz. Şimdi bu ışıklardan da parklara gideceğiz. Burada da yeşili yakaladık. Sinyale ihtiyacımız yok. Direkt karşıya geçiyoruz. Yol hafiften sola kıvrılıyor. İstediğimiz şeritte kalabiliriz burada. <clears throat> Yol serbest. Kasis levhasını gördük. 2'ye aldık. Yavaş yavaş hızımızı düşürüyoruz. Evet, sakince geçtik kasisten. Gazla devam ediyoruz. Yayalar geçti. Bir şeridimizdeyiz. Çok güzel. Şimdi hızı kontrol altına aldık. Kasisten geçeceğiz. Arkamız serbest. Otobüs durdu. Sinyalle onu sollayabiliriz. Şeride girdik. Devam ediyoruz. Bir kasisimiz daha var. Yavaş yavaş. Geçtik. Devam ediyoruz. Kavşağa baktık. Gayet serbest. Vitesi 3'e aldık. Yine en sevdiğimiz şeride oturarak 60'ı geçmeden U dönüşüne kadar gideceğiz.
Kasis levhasını gördük orta refüjde. Vitesi 2'ye aldık. Yavaş yavaş hızımızı düşürüyoruz. Geçtik kasisten. Kavşağı kontrol ettik. Direkt karşıya yerleşeceğiz. Burada sol şeridi tutuyoruz. Sinyali verdik. Arkamız temiz. Soldan devam. Baktık temiz. Yine ortadan devam ediyoruz. O dönecek. İzin verdik. Şimdi gidiyoruz. Sola girdik. O dönüşüne soldan girmek daha sağlıklı. Şimdi bir tane sıra bekleyeceğiz. Burada sakince duruyoruz. Sıranın bize gelmesini bekleyeceğiz. Vitesimiz 1'de. Buradan direkt ortadaki ve sağdaki dubaların arasına sağdakilere yakın bir şekilde girip dümdüz ileriye gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Sonra tam sol ileri, ortadaki dubaya dokunmadan duruyoruz. Tekrar tam sağ geri geliyoruz. Ortada ikinci bize yakın olan dubayla aynayı hizalıyoruz. Ondan sonra sollu sollu çıkış. Kimseye temas etmeden buradan direkt şeridimizi buluyoruz.
Şimdi kalktık. Sağdaki dubalara yakın ama dokunmadan ileriye gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Tam sol. Geldik. Çıkmadan durduk. Harikasın. Geriye aldık. Tam sağ kırıyoruz. Aynen böyle. Yavaş yavaş. Arkadaki dubaya dokunmadan ortadaki dubaya hizalıyoruz kendimizi. Biraz daha, biraz daha. Çok güzel. Yeterli bizim için. Şimdi sollu sollu bir çıkış. Sola kırdık. İleriye alıyoruz. Burada ortadakilere, buradan sağdakine temas etmeden aynen kendimizi kurtararak şeridimizi buluyoruz. Çok güzel. Vitesi 2'ye aldık. Paralele gidiyoruz. Arkamız temiz. Burada çalışan araçları geçiyoruz. Sonra sağ sinyal, bütün parklara sağ sinyal gireceğiz.
6'ya mı hocam?
6'ya girelim. Sağ sinyal, yavaş yavaş parka yaklaştık. Kendimizi çizgiye hizalıyoruz. Dubayı tuttuk. Tutacağın hizasında. Sağ sinyalimiz açık. Vitesi geriye aldık. Tam sağ kırdık. Gidiyoruz sol aynada. Arkamızdaki iki dubayı göreceğiz. 1 ve 2'yi gördük. Şimdi düzeltiyoruz. 1 ve 2. Şimdi aynayla ikinci dubayı hizalayacağız. Siyah tokalı olan duba. Çok yakınsak aynanın arkasına alacağız bir tık. Aynen. Ve tam sol. Yavaş yavaş giriş. Kurtarmazsa hamle yapacaktık. Gerek kalmadı. Arka lastiği oturtuyoruz. Ön lastiği oturtuyoruz. Tamam mıdır? Bitti hocam. Parkımız başarılı. Şimdi çıkabiliriz. Sol sinyal ileriye aldık ve tam sola kırıyoruz. Hamle yapmadığımız için tekte girdik. Tekte çıkabiliriz. Buna temas etmeden arkamızı kontrol ettik. Omuz üstü bakış. 7'ye de girelim. Çizginin üzerinde geldik. Buradaki dubayla tutacağımızı hizaladık. Ölçümüz tamam. Hamlelerimize başlıyoruz. Geriye aldık. Sağ sinyal açtık. Tam sağ yaptık. Gidiyoruz arkadaki iki dubayı görmeye.
1 ve 2 gördük. 1 ve 2 toparladık. Şimdi ikinci siyah tokalı dubayla aynı hizalama gidiyoruz. Okey. Tam sola son hamle için kırdık. Arka lastiği oturttuk. Ön lastiğin oturduğunu 7'yi ortada gördüğünde şoför mahallinden paralel olduğumuzu anlıyoruz ve başarılı. Şimdi ileri aldık. Sol sinyal tam sola kırdık. Çıkıyoruz. Buna temas etmiyoruz. Omuz üstü bakış atıp toparlayıp gidiyoruz. Hocalarımızı burada arabaya alacağız. Sol sinyal verip gideceğiz. Ortayı kullanabiliriz. Yine sinyalle şerit değiştiriyoruz. L'yi yapmaya gidiyoruz. Biz 2'ye gidelim. Bir de hoca da aşağıda, sıra da var. Sola sinyalini ver. Burayı geçtikten sonra sağ sinyalini açabilirsin. Sağ şeridin içine giriyoruz. Ortaladık. Bir tık beyaz çizgilere yakınız. Sıra yok. Dümdüz geliyoruz. Şimdi tabelayla tutacağı hizaladık, durduk. Ölçümüz tamam. Hamlelere başlıyoruz. Geriye aldık. Sağ sinyal tam sağ. Arkadan bu dubaya dokunmayacağız. Kontrollü gidiyoruz. Kurtarmamız gerekirse direksiyon hamlesini biliyoruz. Gerek kalmadı. Arkadan 3 dubayı gördük. Önden düz olduğumuzu görünce duruyoruz. Direksiyonu topluyoruz. 1 ve 2. Şimdi giriş için hazırız. Buradaki basamaktan atlarken gazı kesmeden debriyaj kontrollü, çok güzel. Girdik. İkinci duba omzumuza geldi. Bu direkt camın ortasına geldi. Parkımız tamamdır. Çıkış için hazırız. Sağ sinyal ileriye aldık. Önce dümdüz gidiyoruz. Bu dubayı aynadan görene kadar basamaktan düştük. Bunu gördük, kurtardık. Şimdi sağ sinyal tekrar açtık. Tekrar tam sağ yapıyoruz. Kimseye temas etmeden çıkacağız. Bütün parklardan çıkarken sınırsız manevra hakkımız var. Kimseye dokunmadan istediğimiz kadar ileri geri yaparak çıkabiliriz.
Şimdi geri sürüş alanına gidiyoruz. Bir kişinin sırasını bekleyeceğiz. Tali yolu kapatmadan bekliyoruz. Onlar geri sürüşünü tamamladı. Şimdi vites ileri aldı. Sol sinyal.
Burada sola gerek var mı hocam?
Kalkıyoruz.
Zaten düz gideceğiz.
Evet, durduğumuz için sol sinyalle kalkıyoruz. Onlar kalkıyor. İkinci ince uzun olan dubanın yanındaki sarı çizgi arabanın altına girdiğinde yavaşça duracağız. Çizgilere mesafemizi eşit tutmaya çalışıyoruz. Geri gelirken her iki taraftaki çizgiyi de çiğnemeyeceğiz. Vitesi geriye aldık. Hiç bir sinyal yakmıyoruz. Çizgilere basmadan sakince 25 metre geri gideceğiz. Arkadaki duba arabanın arkasına geldiğinde geri sürüşümüz bitti. Şimdi tekrar arabamızı kaldıracağız. Sol sinyal ileriye aldık. Bu şeritte kalıyoruz. Dümdüz gideceğiz. Kasisten atladıktan sonra karşıda orta şeride geçeceğiz. O sırada kavşak kontrollü gidiyoruz. Evet, şu anda gayet güzel kasisi geçtik. Gidiyoruz. Yine en sevdiğimiz şeride oturuyoruz. 20'nin üstünde 2 aldık. Sinyali kapattık. 60'ı geçmeden 3 alıp istediğimiz gibi devam edebiliriz. 40'ın üstünde 3'teyiz. Biz ana yoldayız. Buradaki ara yolu kontrol ederek geçiş üstünlüğümüzü kullanarak karşıya geçeceğiz. Karşıda sağ şeritte kalmaya çalışacağız.
Trafiğin durumuna göre. Çünkü ileride eğimli yolda kalkış alanımız var. Bu kasiste yine vitesi 2'ye alacağız. Hızımızı düşürdük, vitesi düşürdük. Frene basmadan gazı keserek yavaşlatıyoruz arabayı. Ön lastikler çıktıktan sonra tekrar gazla devam ediyoruz. Yaya geçidi temiz. Durağın yanına arabayı getirince sağ sinyali açıyoruz. Tabelanın yanında tam duruş yapacağız. Çok fazla kaldırıma yaklaşmaya gerek yok. Sağ sinyalle giriş yapıyoruz. Eğimli yolda kalkış alanında duruyoruz. Sıfırı gördük. Sola sinyal veriyoruz kalkış için. Vitesi 1'e alıyoruz. Freni bırakırsak kaçarız. Önce debriyajı ayarlıyoruz. Sonra gaz destekli kalkıyoruz. Yolumuzda devam ediyoruz. Şeridimizi bulduktan sonra sinyali kapattık. Vitesi yükselttik. Aynen parkura devam. Evet, arkayı kontrol ettik, temiz. Sola sinyal verip şeridimizi değiştirdik. Kasisten yavaşça geçip devam ediyoruz. Sinyalimizi açtık. Buradan sola dönüp başlangıç noktasına gidip sınavımızı teslim edeceğiz. Işıklar kırmızı. Yavaşça durduk. Kalkış için sinyalimiz hazır. Vitesimizi hazırlıyoruz. Şimdi ışığımızı bekliyoruz. Ada etrafından sola döneceğiz. Adada bulunan ışık bize ait değil. Karşıda yalnız olan kırmızı ışık bize ait. Ortada, sağda, solda hepsinde bekleyebiliriz. Kontrollü bir şekilde geçiyoruz. Beyaz çizgiyi geçmeden duruyoruz. Bizim ışığımız kırmızı. Döndükten sonra bu ışığı görebiliriz. Güvenilir olan bu. Şimdi yeşil olduk. Vites sinyal hazırdı. Kalktık. En sevdiğimiz şeridi bulduk. Devam ediyoruz. Vitesi yükselttik 2'ye. Şimdi tabelamızı bulmaya gidiyoruz.
Bunun arkasına da durabilirsin. Sinyalimizi açtık. Sağa yerleşeceğiz. Arkamızı kontrol ettik. Temiz. Şeridin içine girdik. Kaldırıma çok yaklaşmadan yavaşça duruyoruz. Sıfırı gördük. Sinyali kapattık. Vitesi boşa aldık. El freni basmadan çektik. Ayaklar serbest. Kapatabiliriz. Sınavı teslim edebiliriz. Geçmiş olsun.